Evet efendim, konuğumuz Neşe Balcı Altun, İleri Otizm ve Engellileri Derneği basın sözcüsü ve linguist. Şimdi Neşe Hanım'ın çocuklarını tabiri caizse görüyoruz. Kerem'i izledik. Kerem'in nerelerden nerelere geldiğini izledik. Şimdi bir başka çocuğumuz var.
Önce bir şey söyleyeyim.
Bir şey söyleyin lütfen.
Önce bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Şimdi biz Haziran ayı içerisinde e, tüm dünyadaki iyileştirdiğimiz çocuklarla birlikte bir e, yeniden doğum, otizmden kurtuluş doğum günü kutlayacağız.
Ay ne mutlu size.
Ve bütün dünyadan çocuklarımız e, Urla'da bizimle buluşacaklar ve e, böyle bir toplantı
Nasıl güzel bir görseldir o.
Biz de oradayız.
yapacağız.
Evet, inşallah.
Ekibimiz orada olacak mutlaka.
<laughs>
Umarım, söz aldım.
Mutlaka söz söz mutlaka oradayız.
<laughs> Umarım, umarım, umarım ee, çok güzel olacak. Ee, bütün çocuklarımızla doğum günü kutlayacağız ve geleneksel olacak bundan sonra.
Müthiş bir doğum günü olacağını tahmin ediyorum. Evet, evet.
İzleyelim toprağı.
İzleyelim. Toprağın V T R'sini izleyelim ve sonra konuşalım.
A. Evet. Bu neymiş? E. Evet. Aferin sana. Bakalım bakalım bakalım. O. Evet.
Yaşıtlarıyla aynı olmadığını yavaş yavaş fark ediyorduk. Yani on sekiz aylıkken tanı konuldu. Ama biz bekliyorduk çocuğumuzdan, hani anne desin, baba desin, yavaş yavaş yaşıtları yapıyordu. Bizimki yapmıyordu. E, bir çocuk gelişimine götürelim, biz nasıl davranırız, nasıl konuştururuz, bir yardım amaçlı gittik. Soru cevap oldu orada. Eve geldik, mahvolduk yani. Yani diyebileceğim yani çok kötü bir şeyler. Şu an bile yaşıyorum o anı. Sürekli televizyonu severdi. Müzikleri çok severdi. Klip ve reklam hastasıydı. Yani e, her şeyi yedirirdim. Yani yemek genelde ben televizyonu seçerdim. Çünkü sorunsuz besleniyordu o zaman. Altını alırken sorunsuz besleniyordu. Altını temizleyebiliyordum. Bir sıkıntı yaşamıyordum. Ee, yani sevdiği, seçtiği müzikler vardı. Ben zannediyordum ki e, karakterli bir çocuk olacak. Yani küçücükkenden e, seçme hakkı onun gibi. Ben bir nevi gurur duyuyordum. Bir hareketleri vardı tekrarlayan, nasıl anlatırım, ne olursa mandal, kart, işte kalem, ne bulursa hızlı hızlı çevirirdi. Ben onun gibi yapamazdım, yetenekli bir çocuk derdim. Yani bilmiyordu ki otizmi duymuştum ama böyle bir içeriği olduğunu bilmiyordum. Yani öğrenebildiğim kadarıyla yani burada birçok şey öğrendik. Bir umutla geldik zaten. Hele o dört yaşa kadar e, tedavi ediyoruz demesi bizim için büyük bir umuttu. Çünkü çocuğum on sekiz aylık, yirmi aylıktı. Yani iki yaşını bile doldurmamıştı. İlk üç ay Bazı şeyler başladı. Ama ikinci üç ay gelip gittiğimizden sonra yani bambaşka şeyler oldu. Konuşması, yani bizim için konuşma, daha başındayız, bizim için konuşma artık. Yani anlamlı bir şekilde bir şeyleri istemesi, anne günaydın demesi yani bambaşka bir şey. Yani
İlk konuştuğunda, ilk anne dediğinde neler hissettin?
diyorum o bir bambaşka bir şeydi. İnanın yani tek kelimeyle sanki oruç açmış gibiydim. Anne demesi yani yani çok çok mutlu oldum ya. Gerçekten çok mutlu oldum. Yani ne diyebilirim? Bambaşka bir şey. Ya o anne demesi bile sanki bizim gibi konuşmayı öğrenmiş kabul ediyorum ben onu artık. Anlamlı söylüyorum.
Ne yazıyor burada, okur musun kitapların isimlerini?
Matya ile kedisi.
Burada ne yazıyor?
Pamuk ve yedi cücüler.
Burada ne yazıyor?
Noksalım nerede? Yanını var gitti gitti kapıdaki iki köpek onu çekti. Parolayı söylemedim. Buraya giremezsin dedi köpeklerden biri. Siz de kimsiniz dedi. Şunda mı? Biz böyle. Bekledik dedi diğer köpek.
Ördek değil mi bunlar?
Bunlar ördek.
Nasıl ses çıkartıyorlar oğlum bunlar?
Vak vak yapıyor.
Aferin oğlum o benim. Bak bak yapıyorlarmış dersin abisi.
Ne yapıyorlar?
Vak vak yapıyorlar.
Ne onlar?
Onlar ördek.
Onlar neye benziyorlar oğlum? Tavuğa benziyorlar mı?
Bunlar da benzemiyor.
Benzemiyor.
Benzemiyor bu. Ördek. Örümcek.
Bu suya ne zaman atlayacağız biz?
Bu suyu yazın atlayacağız.
He. Niye yazın?
Bu havuzda
Şimdi soğuk.
soğuk.
Çok soğuk hem de.
Sonra yazın atlayacağız.
Evet.
Biraz bu.
Kaç tane beyaz? Evet, iki tane beyaz. Siyah beyaz var mı? Beşiktaş var mı?
Beşiktaş var.
Kaç tane?
Evet. Yedi seksen iki milyar, beş yüz kırk altı milyar, dokuz yüz on iki milyon, beş yüz on iki, beş yüz yirmi iki bin yedi yüz on.
Alkış topla.
İki, üç. Hadi ya, içimde hadi ya, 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 ya.